Maalesef Kahtalı Mıçe olarak tanınan Türk Halk Müziği sanatçısı Mustafa Aslan vefat etti. yetmiş iki yaşındaki Kahtalı Mıçe yaklaşık bir yıldır ince bağırsak kanseriyle mücadele ediyordu. Vefat haberini kızı Venda Altuntaş sosyal medya hesabından çok üzgünüz notuyla duyurdu. Altuntaş paylaşımında bir süredir hastanede tedavi gören babamız Mustafa Kahtalı Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun, müzik dünyasının ve sevenlerinin başı sağ olsun ifadelerine yer verdi. Evet, Kahtalı Mıçe hayatını kaybetti. Türk Halk Müziği sanatçısı Mustafa Aslan yetmiş iki yaşındaydı ve yaklaşık bir yıldır da ince bağırsak kanseriyle mücadele ediyordu. Kızı Venda Altuntaş duyurdu sosyal medya hesabı üzerinden babasının vefat haberini ve çok üzgünüz notunu düştü bu paylaşımına. Altuntaş paylaşımında bir süredir hastanede tedavi gördüğünü babasının ve Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu belirtti. Mekanı cennet olsun, müzik dünyasının ve sevenlerinin başı sağ olsun ifadelerine yer verdi. Sosyal medya hesabında kızı Venda. Efendim, sanatçıya Allah'tan rahmet dileyelim. Hem yakınlarına hem de sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletelim.